Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. 6 Nisan 2024. Saatlerimiz 15.00 arkadaşlar. Bir cumartesi günü daha bitirmiş bulunuyoruz. Kimimiz için tatil, kimimiz için çalışan bir gündü. Yarım günlük bizim bir çalışmamız oluyor bugün içerisinde. Ve genel itibariyle baktığımız zaman geçtiğimiz cumartesilere göre daha az yoğun, daha az talep altın yönünde ve dolar yönünde olduğunu görmekteyiz. Dün itibariyle fazlasıyla altın olan talep vardı. Sanki hiç piyasalar açılmayacak gibi insanlar talep gösteriyordu. İşin açıkçası düşükken almaları beni memnun ediyor, mutlu ediyor tabii ki. Önümüzdeki günlerde tasarruflarını korumaları açısından altın tarafında tabii ki yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Dolar tarafında da özellikle belirttiğimiz neydi? Dolar borcu olanların almasından yanaydı. Dolar borcu olanların da aldığını görmekteydim. Bu da mantıklı olduğunun düşüncesi içerisindeyim. Bunun yanı sıra cumartesi günü artık insanlar herhalde anladığım kadarıyla bayram tatiline başlamış. Bayağı boşluklar vardı hem Kuyumcu Kent hem Kapalı Çarşı bölgesinde olsun iki bölgede de. Genel itibariyle bu şekilde geçirmiş olduğumuz bir cumartesi olduğunu söyleyebiliriz. Takipçilerden gelenler vardı. Hepsine çok çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık arkadaşlar. Buradan da tekrar ileteyim. Alışveriş yapan oldu, alışveriş yapmayan oldu. Ben her şekilde bekliyorum dediğimi iletiyorum insanlara. Tanışmak güzel, insanın insana bir şey katması güzel. Ben hep her daim bu fikri savunuyorum. Bayramdan sonra da zaten bekliyorum. Hani bir şey ikram edemediğim için insanlar üzülüyor. Hani ben üzülüyorum yani bir şeyler ikram edeyim, bir şeyler yiyelim içelim istiyorum ama Ramazan her zamanın güzelliği başka. İnşallah bayramdan sonra görüşürüz diye öyle sohbetleşmiş olduk arkadaşlarla, abilerle diyeyim. Genel itibariyle baktığımız zaman dolar TL 32.25'ten serbest piyasada fiyatlamasını gerçekleştirmiş vaziyette. Bayram öncesi bu fiyatlardan artık seyredecek gibi duruyor. Pazartesi günü ve salı günü yarım gün olmak üzere piyasalar açık olacak bizim tarafımızdan. Genel itibariyle baktığımız zaman dolar TL'nin 32.500 gibi kademelerde oturacağını zannediyorum. Fakat bayramdan sonra ay sonuna kadarki süreçte 33.5 gibi rakamlar söz konusu olabilir dolar TL için yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Euro TL'ye baktığımız zaman 34.92'den fiyatlandığını görebiliriz. Kademeli olarak 35'li rakamlar bu bir haftalık süreçte olabileceğini ve ay sonuna kadarki süreçlerde de 35.50 36'ya yakın rakamlardan fiyatlama gerçekleşecek gibi duruyor Euro TL için. Sterlin TL'de 40-4500'lere tekrar geldiğimizi söyleyebiliriz. 40-200'lü rakamlar doğal sonuçlar aslında baktığımız zaman 45-500'e 4600 gibi rakamlar Sterlin TL için normal rakamlar diyebiliriz arkadaşlar. Bu hafta ons altın için önemli gelişmeler oldu. İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları verisi geldi Amerika tarafından Perşembe günü. Bu da gayet ons altını olumlu pozitif etkileyecek veri şeklindeydi. Özellikle Fed Powell tarafında en önemli etkenlerden bir tanesi bu verinin olduğunu, işsizlik verisinin olduğunu söylüyordu ki şu an için bakıldığı zaman ons altın 2330 seviyesine kadar ulaştığını görmekteyiz. Ons altın dolu dizgin yoluna devam ediyor. Altın tarafında önemli destek, gram altın tarafında önemli destek ons altın tarafından geldiğini görmekteyiz. Burada önemli olan, aleykümselam abi kapalı.
Burada ons altının önemli olan noktası 2370'lere kadar soluksuz gidebileceği ihtimalleri. 2370'e giderse artık o noktadan sonra artık soluklanma, dinlenme sürecini ons altında görebiliriz. Bunu söyleyebilirim arkadaşlar. Çünkü cuma günü gelen veri de artık enflasyonu bir miktar hortlatacak derecedeydi. Enerji fiyatlarının artması, enflasyon özellikle fiyatların enflasyonla alakalı rakamların yükseleceğine işaret etti bize. Ne geldi peki? Tarım dışı istihdam verisi geldi. İstihdam verisi beklentinin üzerindeydi. Bu da ons altın aslında olumsuz etkilemesini bekliyorduk. Fakat piyasa yine her zaman, yani özellikle son zamanlarda güvercin yapıda, güvercin algılama şeklinde olduğu için hala Haziran'da biz faiz indirimi beklentisi içerisinde bir fiyatlama gerçekleştiren bir ons altın bir piyasa gördük. Burada tarım dışı istihdam verisi haricinde ortalama haftalık kazançlar verisi gelmişti. O da yine beklentinin bir tık üstünde olduğu için o da olumsuz etkileyebileceğini düşünüyorduk. Fakat o da olumsuz etkilemedi. İşsizlik oranı beklenti dahiline yakın geldi ve beklenti dahilinde gelmesi özellikle önümüzdeki günlerde işsizlik oranında alakalı değişimlerin ons altını pozitif etkileyecek şekilde gelebileceğini sinyalini bize gösterdi. Genel itibariyle veriler böyle derken ons altını bu şekilde işleyişini görürken gram altın tarafında 2457 TL fiyatına ulaşmış ons altın destekli bir gram altın TL'yi görmekteyiz arkadaşlar. Burada gram altın önümüzdeki hafta içerisinde 2470'li rakamlara, bayramdan sonraki rakamlarda özellikle söyleyebileceğim 2500 rakamların geçilmesi yönünde. Ay sonuna kadarki süreçte de 2550-2600 kademesine oturabilecek bir gram altın TL görebileceğimizi düşünüyorum. Bu artık ons altın desteğini dolar TL desteğinden birleşimiyle bu rakamlara ulaşabilecek bir piyasa görebiliriz. Nacizane fikirlerim yatırım tavsiyesi olmakla beraber. Çeyrek altına baktığımız zaman 4010 civarından fiyatlandığını alışların, 4310 civarından da satışların gerçekleştiğini, yarım altın 7973, 8346, tam altın 16023, 16368, atal arası 16390, 16740 şeklinde fiyatlandığını söyleyebiliriz. Bunları tekrar ederken önümüzdeki hafta bizi önemli gelişmeler nelerdir onlara bakalım. Öncelikle İhracatçılar Birliği'nden yayınlanan haberler içerisinde doların 40 TL olmasını istedikleriyle ilgili haberler var. Özellikle bunu bastırıyorlar. Fakat şu an için dolar TL'de 40 TL beklentisi içerisinde değilim. 35,5-36 rakamlar görebileceğimizi düşünüyorum. Haziran-Temmuz ayları içerisinde dolar TL için beklentim 40 TL değildir. Şu an için söyleyebileceğim. Sene sonuna doğru süreçlerde evet 40'ların bir miktar üzerine çıkabileceğimizi ama bu kademeli bir şekilde yükselişin meydana gelebileceğini, kademeli bir şekilde yükselişe izin verebileceklerini biz söyleyebiliriz arkadaşlar. Amerikan enflasyonu açıklanacak. Bu veri önemli. 10 Nisan Çarşamba günü saat 15.30'da açıklanacak. Enflasyon beklenti ve beklentinin dahilinde gelmesi durumunda olumlu pozitif bir şekilde etkileyeceğini düşünüyorum özellikle piyasaları. Bu yönde Amerikan enflasyonu çok çok önemli. Bunu takip ediyor olacağız çarşamba günü ons altın için, altın tarafı için özellikle söyleyebileceğim. Genel itibariyle bu veriyi takip ediyor olacağız. Yayının bitecek. Birazdan ilgileneceğim ben.
Alabiliyor muyuz biz?
Yok, şu an kapalı.
Teşekkürler.
15 Nisan, 10 Nisan'da bu veriyi takip ediyor olacağız. 11 Nisan Perşembe günü için gelen veriye baktığımız zaman işsizlik haklarından yararlanma başvuruları gelecek. Haftalık olarak zaten yayınlanan bir veri bu. Ve yine bu verinin pozitif geleceğini, pozitif yansıyacağını ben düşünüyorum ons altın tarafına. Ons altın buralarda sallanması normal bir durum olacak arkadaşlar. 2300 ile 2350 arasına park edebilecek bir ons altın şu anlık süreçte benim kabul edebileceğim mantıklı bir ons altın olabilir. Fakat 2400 lira kırması durumunda yakın zamanda gevşeme bekleyeceğim seviyedeki bir ons altın olacaktır. Bu yüzden bu rakamlar doğal sonuçlardır. Doğal olabilecek rakamlardır. En azından bunları söyleyebiliriz. Bunun yanı sıra dün akşam yayınlanan veri haber aslında bizim yurt içi piyasasında. Aslında Cuma günü ben daha fazla bu tarz haberler bekliyordum. Fakat tütün ürünlerine sanırım zamlar açıklaması, aynı zamanda alışveriş kredi kartından alışverişe 4.25, 3.66'dan 4.25'e çekilmiş bir faiz oranı var. Masrafıyla beraber 5.5'lara kadar çekilmiş bir faiz oranı var. Bu rakamlar küçük rakamlar. Yani bana aslında yani bize maliyeti kredi kartı anlamında yıllık bazda %65'i işaret ediyor. Şimdi sen alacağın varlıkların %65'ten daha fazla fiyatlanmasını öngörebiliyorsan %65 katlanabileceğin bir rakamdır diyeyim ben sana. Ama %65'ten daha az değerlenir diyorsan kredi kartının artık asgarisini ödeme, ana parasını ödemeye çalış diyebilirim. Ben ne yapacağım burada? Asgariye devam, asgari ödemeleri gerçekleştirerek yolumuza devam edeceğiz. Bizim düşüncemiz bu yönde. Özellikle söyleyebileceğim kredi kartı tarafında da görüşlerim bu şekilde arkadaşlar. Onun dışında para fonuyla alakalı soru sormuşlar arkadaşlar. Para fonu yorumlar kısmında vardı. Dönüş yapamadım. Dönüş yapacağım. Ama hazır videoda yeni gelmişken benim içeriğiyle alakalı bilgisi zayıf olduğum bir konuydu. Onunla alakalı özellikle bir araştırma yaptım. Ben biliyorsunuz ki mevduat faizine karşıyım. Mevduat faizine karşı bakış açım bellidir. Maddi manevi zarar vereceğini, yani manevi olarak da haram olduğunu düşündüğüm için yatırım gerçekleştirmiyorum. Benim düşüncem böyle. Para fonunun içerisinde de arkadaşlar repo faiz gibi olanaklar var. Yani o para fonu da almak mantıklı değil. Ben alınmasını önermiyorum. Alınmasını düşünmüyorum. Almam diyorum. Özellikle zamanında hatta ufak ufak aldıklarımız vardı. Hemen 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 onunla alakalı değerlendirmeler gerçekleştirdim. Bazen içeriğine tam bakmıyorsun, getirisine bakıyorsun. İşte içeriğine bakıp da aslında getirisini elde etmek gerekiyor. Helal haram karıştırmamak lazım benim düşüncemde. Paranın haram olmaz diye bir düşünce var bir kimsenin. Ben öyle düşünmüyorum. Benim fikirlerim sabit. Ne yazık ki bu konuda değişim yapı gösteremeyeceğim arkadaşlar. Sosyal medyada da birçok mesaj atıyorsunuz bu konuyla alakalı. Ama herkesin düşüncesi kendine saygı duymak lazım birbirimize. Para fonuyla alakalı düşüncem de negatif. Bunu da arkadaşlar özellikle ileteyim. Evet, getirisi güzel şu an için bakıldığı zaman ama faiz içerikli bir getirisi olduğu için ben tercih etmiyorum. Bunun altına çizerek söyleyeyim istedim. Genel durum böyle. Gelelim borsamıza. Bugün borsamızla alakalı zaten detaylı video çekeceğim. Cazip hisseler videosu çekeceğim arkadaşlar. Pazar günü muhtemelen akşamda yayında olmuş olur.
Cuma günü itibariyle çok güzel bir kapanış gerçekleştirdik. Toplamalar gerçekleşti. Düşenlerin özellikle düşüşlerde düşenin dostu olan insanların olduğunu gördük ve güzel bir toplama gerçekleştirerek endeksi 9618-9620 bandına kadar getirdiklerini gördük. Artı 5,5 şeklinde ben alım gerçekleştirmedim son zamanlarda. O yüzden getirdiklerini gördük diyorum. Alım yapan şöyle bir baktığımız zaman artış gösterenlere Alarko Holding, Hektaş son zamanlarda çok aşırı bir düşüşlük vardı zaten. Fiyatlanması gerekiyordu. Zorlu Enerji bir toparlanmış. Aselsan toparlanmış. Konya Çimento, Türk Telekom, Koza Altın bir toparlanma söz konusu bu hisselerde. Türk Hava Yolları uzun zaman sonra tekrar 300'ün üzerine çıktı ve tutundu. Bu da güzel. Son rakam 307 civarıydı. Bakalım neymiş arkadaşlar. Tüpraş güzel tutunmuş. Tüpraş'ta bakıldığı zaman 179 rakamlar 180'ler artık tekrardan merdiven dayamış gözüküyor. 150'nin altındaki rakamlar ucuz kaldığını söylüyorduk. Şişecam tutunmuş. Artı 5 yapmış gibi duruyor. Türk Hava Yolları evet 307.25 şeklinde kapanış sergilemiş. Bunlar kıymetli şirketler arkadaşlar. BIST 100 içerisinde sepetlerimize zaten sahip çıkarak yola devam ediyoruz. Bir tane halka arz var bu hafta içerisinde. O halka arzları takip edeceğiz. Sosyal medyamdan ne kadar aldığımı sayı olarak ileteceğim size. Direkt banka görüntülerini hatta atıyorum size arkadaşlar. Kaç lot aldığıma dair. Bunları takip ediyor olacağız. Kripto tarafına baktığımız zaman kripto tarafında 67.715 seviyesinde Bitcoin hareket ediyor. Genel yatay yükseliş seyrini sürdürüyor diyebiliriz. 70.000 dolarlardan düştükten sonra buralarda durabilen, buralarda kendini koruyabilen bir Bitcoin görmekteyiz. Ethereum 3330 şeklinde fiyatlandığını görmekteyiz. Altcoin'lerde daha çok değerlendirme yaptığım Ripple, Doge, Dogecoin diye geçiyor. ADA, Cardano, ADA diye geçiyor arkadaşlar. AVAX, Shiba, Polkadot, Tron, Link gibi coinler. Coin tarafında da arkadaşlar ben anlamam, yapamam, ben sepet gerçekleştiremem. İşte borsayı bile zor öğrendim arkadaşlar. Mobil bankacılık varsa öğrenmemek için hiçbir sebep yok. Oturduğumuz yerden ne yazık ki insan hiç kimsenin bir para kazanabileceği bir durum da yok. O yüzden sepetlerinizi yol yakınken ufak ufak yapmanız, gerçekleştirmeniz ve sepetlerinize sahip çıkmanız, düştükleri noktalarda da toplamanız çok basit. Artık insanlar mobil bankacılık oluştuktan sonra çok çok kolay ulaşmaya başladı bu tarz verilere, bu tarz işlemlere. O yüzden ben yapabileceği inancındayım. Durum böyle arkadaşlar. Kripto tarafında da borsa tarafında da duruşumuz belli. 10.200, 12.400'ü bekliyor olacağız. Elimden geldiğince doğru bildiklerimi size iletmeye çalışıyorum arkadaşlar. Memnun ediyorsam ne mutlu bana. Çıkıp geliyorsunuz. Çok çok memnun oluyorum. Altını çizerek özellikle söylemek istiyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Tüm Müslüman alemi için hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar şimdiden diliyorum. Yarın inşallah tekrardan görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Sağlıklı, bereketli, bol kazançlarınız olsun.